Gir.
Yiğit Bey?
Savcılık makamındasın. Sana oturabilirsin demedim. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Öyle mi tatmin ediyorsun kendini?
Sana söz verilmeden de konuşma. Kimlik tespitine geçelim. Yiğit Kılıç. Baba adı?
Hı. Hayır. Babamızın adını mı unuttun?
Prosedür böyle. Yaz. Baba adı Hasan. Anne adı Zeliha. Doğum yeri Ayvalık Balıkesir. Doğum tarihi on beş sıfır sekiz bin dokuz yüz seksen. Fevzi Kaya, yurt dışına kara parayı aklamak için senin emir ve talimatınla gurbetçi bir ailenin arabasına para yerleştirdiğini itiraf etti. Konu hakkında söyleyeceğim bir şey var mı?
Vallahi söylemek istediğim çok şey var. Ama şu an kendimi tutuyorum. Avukat, hakaret makaret. Başına iş açarsın diyor.
Yiğit Bey.
Sen burada sorulana cevap vereceksin. Anladın mı?
Hı?
Paranın kaynağı. Nereden aldın, nereye götürüyordun ve bunu kaç kere yaptın daha önce? Hakkı Soydallı ve Metin Büyük'le ilişkin ne? Eğer itiraf edersen cezai indirim alırsın. Ancak inkar edersen cezan katlanır. Burada anlaşılmayan bir şey var mı?
Ha, bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Aynen.
Peki.
Ama sana bildiğim bir şey söyleyeyim. Ben birazdan buradan elimi kolumu sallayarak çıkacağım. Sen de arkamdan bakacaksın.
Vahap!
Buyurun savcı bey.
Bunu götürün. Fevzi Kaya gelsin.
Anlaşıldı savcı.
Siz de avukat bey.
Uf, Yiğit'i salmamışlar daha. Vallahi Sibel deli çıkacak, ben sana diyeyim.
E açmamışsın dükkanı.
Uyuyamadım ki bütün gece. Yetişmedi bunlar. Açarız birazdan.
İyi misin sen?
Nasıl iyi olayım Derya? İçim karma karışık. Dün bir rüya gördüm.
Ha, hayır olsun.
Yiğit Emir'i vurmak için eve geliyordu. Ben de onu koruyayım derken kendim vuruldum. Allah'ım çok korkunçtu.
Sen Yiğit Yiğit demeyi bıraktın, Emir diyorsun bakıyorum artık, ha? Ne oluyor?
Ne ne oluyor ya?
Aa, baksana rüyanda bile Emir'i koruyorsun.
Kızım rüya diyoruz işte. Adı üstünde rüya.
Hı hı. Rüya meyali de bir sanat biliyorsun. Ay şahsen senin meyalin tabak gibi ortada.
Hadi geyiği bırakalım da işimize bakalım. Bitti bunlar. At bakalım fırına.
Atalım bakalım fırına. Sen de şu çocuğun yüzüne bak artık. Günah be. Gövdesini siper etti ikiniz için.
Ya bilmiyorsun konuşuyorsun. Emir bozuk bana. Alyansını da çıkardı. Takmıyor artık.
Ee, sen olsan ne yapardın? Kalbinin sesini dinle Kübra. Eğer gerçekten Emir'e karşı bir şey hissediyorsan bu savaşın içinde ufalanmasına izin verme çocuğun. Ki bence hissediyorsun.
Doğum yerin?
İstanbul.
Yiğit Kılıç'la ne zaman çalışmaya başladın?
Geçmiş olsun kardeş.
Eyvallah, sana da.
Sükun ne?
Sevmek,
Ha?
parayı.
Fevzi ben.
Fevzi, mahallemiz esnaflarından Abdullah'la Ayşe'nin oğlu. Zehra'nın eşi. Esra ile Narin'in babası. Ahmet'le Ayşe'nin abisi. Fevzi Kaya. Hakkın rahmetine.
Ne istiyorsun?
Sen bayağı sıcakkanlı çıktın ya. Fevzi Efendi.
Seninle bir anlaşma yapacağız. Karlı bir anlaşma. Yiğit Kılıç'ı tanımıyorsun. İşi Murat Bodur yaptı. Tamam mı? Anlaştık mı koçum?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.